Haydi. Ne oldu? Çıkalım mı? He? Hadi gel. Hadi gidelim. Bolu'ya gittim bir arkadaşımın sayesinde, yani çocuklarını oraya getirdim. Ee, onun kaynanasından istedim ben. Onun çok vardı orada. Ee, bir tane alabilir miyim dedik. Bir tane büyük seçtik. Onu aldı benden geriye. Bunu aldı. Bunu kuzuyu verdi bana. Şeyi yok dedi bana. Ee, annesi kabul etmedi onu. Bir aylıktı işte. Aldım buraya getirdim onu. Sonra artık çocuk gibi bakmaya başladım onu ben. Yani şu anda da benim yanımda hiç ayrılmıyor işte. Böyle baba oğul gibi gidiyoruz. Aynı çocuk gibi, çocuklar nasılsa, nasıl yedirip içiriyorsa bir anne, ben de o şekilde yedirip içiriyorum onu. Yani o ben sürekli yedirip içirip gezdiriyorum onu. Yanımdan hiç ayırmadım onu birkaç gün. Ondan sonra hiç ayrılmadı. Büyüyünce zaten nasıl ayrılacağım ben de bilmiyorum ama insanlar sevdiklerinden en de sonunda ayrılıyorlar. Yani biz de o şekilde ayrılacağız herhalde. Evde yani yerine koysak, sesimi duysa başlıyor bağırmaya. İsmi İpek. Yani nasıl söyleyeyim, hanım torunların adını İpek koyamadı, bunun adını koydu.
Arıyor.